Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaprağı güzeli ile açılış yaptım. Bugünkü videomuzda sizlere bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici bir kürdü. Daha önceden hiç paylaşmadığım bir kürdü. Çiçeklerimizin güzel çiçek açmasına yardımcı oluyor. Sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Özellikle sardunyalarımızda oluşan dal siyahlaşma hastalıklarının hepsini aradan kaldırmış oluyor. Bu şekilde hasta çiçeklerimize, zayıf çiçeklerimize yapıp verdiğimizde en kısa sürede yeni yapraklarının çıktığını görebiliyoruz. Yeni fidelerinin oluştuğunu görebiliyoruz. Kökleri aktif bir şekilde toprağa salmış oluyor arkadaşlar. İnanılmaz faydalı bir kürdü, bol vitaminli bir kürdü. Çiçekler üzerinde o kadar güzel etkisi var ki yapıp verdiğinizde en kısa sürede çiçeklerinizde olan farkı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bugün ben sizlere ne ile geldim? Bugün sizlere zencefille geldim. Ben şu an Kazakistan'da oturuyorum. O yüzden kürümüzün adı Orus dilinde yazılmış. Adına bakmayın arkadaşlar. Bildiğimiz zencefil. Hepimizin evimizde de bulunabiliyor. Marketlerden alabiliyoruz. Bu şekilde toz halinde olan zencefil. Zencefilin içerisinde olan vitaminleri ben anlatmasam da biliyorsunuz. Fosfor, magnezyum, potasyum vitamini yüksek miktarda var. En önemlisi antioksidan özellik yüksek olduğu için çiçeklerimizi hastalıklardan rahat bir şekilde koruyabiliyor. Köklerini hastalıklardan koruyabiliyor. Yapraklarını hastalıklardan koruyabiliyor. Peki biz bu kürümüzü nasıl vereceğiz? Ben şimdi sizlere göstereyim. Bu şekilde bir çay kaşığının ölçüsünde çiçeklerimizin toprağına dökebiliyoruz. Veya bir litre ılık suyumuzun içerisine bir çay kaşığı döküyoruz ve ağzı kapalı bir şekilde bir gece bekletiriz. Beklettikten sonra ertesi günü süzüp çiçeklerimizin yapraklarına da püskürtebiliriz ve toprağına da dökebiliyoruz arkadaşlar. İlk önce bu antoryum çiçeğimde göstereceğim sizlere. Önce toprağını bu şekilde bir güzel havalandıralım. Kürümüz toprağa rahat bir şekilde karışması için arkadaşlar. Bakın sizlere şimdi göstereceğim. Saksımızın her tarafından bir güzel serpiştireceğiz ve bu şekilde toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız. Eğer toprağımız bu şekilde nemli ise hemen su vermeyin. Direkt kuru toprağa yapıp verdiğinizde su verebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde kuru bırakmayın. Nemli bir toprağa verdiğinizde su vermenize gerek yok.
Her tarafından yapıyoruz bu şekilde. Çiçeklerimizin köklerini hastalıktan koruyor. Toprak içerisinde birçok hastalıklar var. Sinekler var, böcekler var. Bunun hepsini aradan kaldırmış oluyor. Ağır bir kokusu olduğu için sinekler de yaklaşmıyor arkadaşlar çiçeklerimizin toprağına. Begonya kızımıza da verelim. Bakın begonya çiçeğimde de göstereceğim sizlere. Bu şekilde bir güzel her tarafından serpiştireceğiz. Saksının her tarafına dökmemiz gerekiyor. Evet, bu tarafa da dökelim biraz. Bunu da aynı şekilde bir güzel toprakla birbirine karışmasını sağlayacağız. Bu şekilde kürler yapıp verdiğimizde çiçeklerimize hem çiçeklerimizi hastalıklardan korumuş oluyoruz, hem güzel çiçek açmasına yardımcı olmuş oluyoruz. Ben sizlere evde yapabileceğimiz kolayca doğal kürler tarifi paylaşıyorum. Her bir hazır besine de para vermemize gerek yok arkadaşlar. Evde kolayca bir sürü çiçek besini yapabiliriz. Çiçeklerimizi güzel coşturabiliriz. Çiçeklerimizin dolu dolu güzel sağlıklı çiçek açmasına yardımcı olabiliriz. Gördüğünüz gibi sardunyalarım bir güzel çiçek açmaya başladılar. Yaprağı güzelimi göstereyim. üç hafta bundan önce ben yaprağı güzelime kurutulmuş sarımsak kürünü vermiştim. Toprağına serpiştirmiştim. Bakar mısınız ne kadar güzel coştuğunu görebiliyorsunuz. Bugün yine üç hafta geçtiği için zencefil kürümü de vereceğim. Bakın bu şekilde döküyoruz. Yaprağı güzelimin toprağı kuru. Bu şekilde kuru toprağa verdiğimizde hemen sulama yapacağız. Nemli bir toprağa verdiğimizde hemen sulama yapmasak da olur arkadaşlar. Zaten toprak nemli olduğu için nem çekmiş olacak. Vitaminleri hepsini toprağa çekmiş olacak. Tarçının, zencefilin içerisinde antioksidan yüksek miktarda olduğu için çiçeklerimizi rahat bir şekilde hastalıklardan korumuş oluyor. Mantar hastalıklardan korumuş oluyor. Bu şekilde bir güzel besliyoruz. Vitaminleri vermiş oluyoruz. Çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine yardımcı olmuş oluyor. Begonya çiçeği ben sizlere kürler paylaşmıştım. Begonya bakımı ile ilgili de bilgiler vermiştim. Bakın gördüğünüz gibi begonyalarımın bir tanesini aldım yanıma. Güzel yoğun tomurcuklu şu an. Yıldız sardunyam yeni çiçek açmaya başlıyor. Özel tur sardunyam. Bakar mısınız çiçeklerinin güzelliğine? Hepsi çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Çiçeklerinize kür verirken arkadaşlar hem yapraklarından besleyin hem köklerinden besleyin. Bu çok önemli. Bir çiçeğin yapraklarından beslediğimizde inanılmaz etkisi oluyor. Sadece begonya çiçeklerinin yapraklarından beslemeyeceksiniz. Yapraklarını su püskürtmeyin begonya çiçekleriniz varsa da. Anturium çiçeğim bana komşum vermişti. Çok hastaydı.
Bu hastalıktan kurtarmam için çok uğraştım. Toprak değişimi yaptım. Toprağını bir güzel zencefilli suyla yıkadım. Köklerini yıkadım. Ve bu şekilde bir güzel toprağa diktikten sonra kurutulmuş sarımsak da döktüm toprağın. Yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Sarımsağın da kurutulmuş marketlerde satılan sarımsağın da inanılmaz etkisi var çiçekler üzerinde. Hepsini marketlerden alabiliriz arkadaşlar. Çok zor bulunan bir şey de değil. Hepimizin evimizde de bulunan bir şeydi. Tüm çiçeklerimize bu şekilde bir bakım yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sardunyalarım hepsi sağlıklı. Güzel çiçek açmaya başladılar. Yapraklarına yeşil kurtçuklar gelmişti. Ben o kurtçuklardan da kurtuldum. Onunla ilgili de bir video çekip paylaşmıştım. O videoyu da izleyersiniz belki sizlere yardımcı olmuş olacak. Çiçeklerinizde yeşil kurtçuklar varsa da arkadaşlar. Çiçeklerimizi bu şekilde bir güzel besliyoruz. Her çiçeğiyle ilgili ben sizlere bilgiler paylaşıyorum. Zencefili de sizlerle bugün tanıtmış oldum. Çiçekler üzerinde o kadar güzel etkisi var arkadaşlar. İnanılmaz etkisi var. Suyla da verebilirsiniz. Toprağına da direkt döküp verebilirsiniz. Her iki türlü çiçekler için çok faydalı. Sardunyalarınızın, barış çiçeğinizin, salon çiçeklerinizin hepsini yapraklarından da besleyebilirsiniz. Özellikle orkide çiçeklerinizin hava köklerinin üzerine döktüğünüzde, kaşıkla döktüğünüzde en kısa sürede köklerinin güzel aktif bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle.